Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies. Slim waist.
Dalga geçer gibi. Fakirin neşesi yerinde, siz kendi neşenize bakın baba. Gülme lan orospu.
Ay pardon abi, tamam.
Of. Valla güzel ha. Karataş'a kadar durmam, denize kadar.
Karataş'a denize kadar durmam diyor.
Sen Abdülhamid'i savundun. Savunmadım. Savundun. Savunmadım.
Bu saçmalıkları izlemeyi bırak. GCP'nin LeBron 18 low'lar lazım. <laughs> Tüm ülke el birliğiyle beni milyoner yapmaya çalışıyor. <laughs> İleride çok güzel bir hikaye yazacağım. <laughs> Bunun kitabını yazacağım bunun.
Nasıl zengin oldum diye mi?
Milyarder mi? Öylesin zaten mi?
Milyoneri geçeli çok olmadı mı lan Kemal?
Milyoner değil ya. Milyon. <laughs> Milyon diye. Hani milyoner çünkü birkaç tane oluyor, anladınız mı arkadaşlar? Tabi tabi. Bir de şey var. Bir de Ali var ettiniz.
Alim.
Alim. Alim de ne? Milyoner.
Al işte. Ali sen bu yüzden gelmiyorsun yayınlara.
Oğlum ben yayınlara geliyorum. Bu nasıl bir algı ya?
Kanka, <laughs> Adam harbiden her yayına geliyor.
Alınıyorsan git.
Senin Allah belanı vermesin ya Jurox. Adam her yayında da var yani.
Belanı vermesin.
Senin nasıl Allah belanı vermesin lan?
İnşallah senin vermez.
İnşallah var ya sana öyle bela okurlar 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 ama yine de belanı vermez inşallah.
İnşallah sana o belayı okuyan adam İnşallah o belayı kendisinde de hissetmez.
ne? O ne demek lan şimdi?
Ya baba adama niye bir şey yapalım şimdi durduk yere amına koyayım.
Doğru diyor amına koyayım, kazandı. Bu sefer kazandın, tamam.
Bizim kimsenin şeyinde sağlığında gözümüz yok baba.
Bu sefer kazandın, tamam. Lan orospu senin götün mü kalktı geçen beni abone savaşında yendin diye he? Boynuz kulağa geçti mi he?
Ben hiçbir şey demedim.
Öyle yazmışsın tweet at.
Ben hiçbir şey demedim. Ben hiçbir şey demedim.
Öyle bir tweet atacak mısın boynuz kulağa geçti diye?
Ağzımı açmadım. Yo, ağzımı açmadım. Ağzımı açmadım.
Yendi yendi beni yendi.
Ben hatta o yayın Kemal beni ekipten kovar, bir daha yapmayın oğlum diye kızdım şeylere, gifterlara amına koyayım.
<laughs> Kovarım tanıyor bir de bak. Taşak yarrağa geçti mi?
Ya baba ne diyorsun ya?
<laughs> Niye böyle dedin şimdi bu çocuğa ya?
Salak sen de yarraksın. Yarrak olmayı kabul ediyor musun?
Ya niye oğlum kötü anlamda kullanıyor mu?
En azından bir işe yarıyor amına koyayım.
Anlamadım ki yani bu cinsel şey olarak niye kötü anlamda kullanılıyor ki?
Ya taşak olacağıma yarrak olurum açıkçası.
Ya bu nasıl bir muhabbet baba, niye ikisi oluyorsun normal?
Niye oğlum? İki tane topun var.
Hı. Bir
<laughs>
Ne?
yarrağıma yaramıyor ama.
Allah Allah.
Nasıl bir yarrağıma yaramıyorum? Ben olmazsam yarrak neye yarıyor?
Ya, oğlum siz neyin kavgasındasınız şu an? Tamam kim taşacak kim yarak oluyorsa olsun.
Hayır, mantıklı düşün bir. Düşün bir. Taşak olmazsa yarrak neye yarar?
Kardeşim burada önemli olan şey, bir dakika.
Allah Allah baba.
Burada önemli olan şey amacının ne oldu.
Baba hayır, sorumu cevapla ya.
Ya bu nasıl bir Ya
Sikebilirim, sikerim.
Yarrak sikersin, o güç mü olur amına koyayım?
niye ki? Lan oğlum bir durun, ne oluyor ya?
Oy amına koyayım, muhabbete bak.
Güç mü olur ne demek ya? Güç içimizde değil mi?
İçimizde içimizde.
Burada güç içimizde, güç içimizde.
<laughs> Isınmada eğimim maçta eğimim olur gibi. Of derde girdim. Alim Alim Alim
Garipsin insana. Memleket nereye bacanağım?
Aleluya, aleluya, aleluya yapma ya.
Alim. Biraz kalsın da dinle. Tamam lan oğlum, tamam lan. Şşt. Böyle mi oluyorsunuz lan meze olunca anlık? Gülerken aniden. <laughs> Bu net ben demiş no clip. <laughs> Geçen beni meze ettin hala ağlıyorum Kemal. Ya Hüseyin çünkü amına koyayım. Düzgün durmazsanız chatte olursunuz bir gün meze tabi. Ne yazdın da Allah bilir neye bak meze ettim Allah bilir bak. Kemal balon balığı zehirler. Bunda falan meze ettim. Neyde ettim? Bu yine tatile mi gidiyor? Kesin bunlardan birini de ettim. Abi olay şu, gökten taş yağsa BBL'den biliniyor. <laughs> Ne oldu yani, ben onu anlamadım.
Sen kime laf attın oğlum orada ya?
Harbi ne oldu, sen niye sinirlendin de geldin? E bilinir oğlum şöyle çünkü genel bir bakıyorsun BBL her yerde, anladın mı? Huhu. Tak soktum. Neyse sen ya. Bu sayede
Aha işte şimdi sıçtın sen Ayberk.
bu soruyu sormayın artık, aynen öyle. Yoksa bu cevap alınır yani, onu söyleyeyim.
Olacak, deneyelim. Oh. Very good. Very. Maşallah.
Maşallah.
Bunları niye yan yana koyup yapmıyorlar? Can I show you something? Look.
Antep'te biz.
Az siktir. Powerade'in kapağını da kemirmeye başladım. Bu yayın iptal. Bu yayın iptal, ben size. Bu yayın kaydı silinir.
Müzik aç. Öbür CD in.
O ünlem onu nasıl bir adam?
İşte uçak <laughs> kamera kapanınca chat. Kemal uyurken sen yayın aç. Kemal eğlenirken sen yayın aç. Kemal harcarken sen yayın aç. <clears throat> Kemal düşlerken sen yaşa. <laughs> Cinox'a abi tavsiyesi.
Eyvallah abim. Sefa abim sağ ol.
Sadece ölüler görür.
Onu satayım ya. Bu neydi oğlum ya?
Ölüler görür.
<clears throat> Transferi kes. Niye yazmadın o?
Lan benim oyunum.
Bir şey diyeceğim. Bu niye böyle bir RP ya?
Benim oyunum yüklenmiyor.
Oğlum niye basmadın klavye burada? Allah Allah. <clears throat> Konu mankeni mi amına koyayım? Twitch yayıncıları partiye giriş yaparsa. <laughs> Ren. Ay! Ay oğlum bak duygulandırdın beni ha. Vallahi bak sikerim belanı ha. <laughs> Duygulandım lan.
Ağlarsam çok kötü olur ha.
Lan ne yapıyorsun piç? Siktir ha. Lan seni siktir gidin ha orospu çocuğu. Lan seni bokum ya. Ananı babanı sırarını yapacağız gel. Hayvansın kuru hayvan lan. Hayvansın. Lan seni orospu çocuğu ananı babanı sırarını yapacağız.
Bu baba harbiden olay bu ya. Niye yani anlamıyorum ki. Çil yayın denemesinde DC'ye giren Ali, Jurox, Eray olur gibi. Bu
Orospu çocuğu. Haysın. Lan ne bu ne lan lan lan. Lan hayvansın. Lan seni bokum ya. Lan lan. Piç.
sarıyor ama mı?
Lan seni piç korusu orospu çocuğu.
<clears throat>
Ne oldu lan sen bugün niye <clears throat> yapıp duruyorsun?
Boğazım takıldı. Ne yazdı? Bir dakika, bir dakika. Ne yazdı? Tam gözüm gördü onu, mesaj silindi.
Geçmiş olsun bro.
Lara Kun
Kemal daha devam ediyorsan bir maç daha giriyorum.
Windows'unu güncelle sikmeyem. 23 zaman aşımı bir ban. Lara Kun Windows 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 Windows. Ne yapıyorsun? Seni kim gönderdi baba? Seni Bilge ismi gönderdi. Yapacağım ya. Yayına girmişim, burada kalmış bu. Manyak mısın nesin ya? Yaparım oğlum.
Kemal daha devam ediyorsan bir maç daha giriyorum.
Bir maç daha girme lan.
Kemal 11'e hazır mısın 11'e?
Bitiyor şimdi. 11'de şeydeyiz, oyundayız.
Hayır onu de ne alaka, ben onu mu diyorum ya?
9 dakika var oğlum işte. Sen ne dedin?
Windows 11'e hazır mıyız 11'e?
Ne bileyim, hazırım herhalde amına koyayım. Gelsin güncelleme yaparım. Bu 11 güncellemesi mi?
Evet geldi geldi, hayırlı olsun.
Az siktir. Ne oldu? Ne değişti?
Bundan sonra aylık para ödüyorsun belli başlı bir IBAN'a, atarım ben sana onu.
Oh be, ben de diyordum nereye harcayacağız bu parayı?
Ama virüs programı geliyor. Virüs programı geliyor. Hiçbir virüsten etkilenmeyen.
Oo iyi.
Ali korumalı.
<clears throat> 10 numara. Ali korumalı ha.
Ali korumalı.
Güzel şaka. Diğer de şakayı.
Ali Fektan ha. Ali Fektan.
Aynen öyle.
Bu da şakayı destekliyor.
Merhaba, bugün sizlerle birlikte Erik Dalı'nın kimin IQ'su? Merhaba, bugün sizlerle birlikte Erik Dalı'nın kimin IQ'su daha yüksek onu göreceğiz. Bugün bir konuğumuz da olacak. Kod adı Goril. 2 IQ Kemal Can Parlak. 3 IQ Öre Özkenar. 5 IQ Cino. 30 IQ Zafer Ankır. 6 IQ Namaste. 10 IQ Trans ve Kraliçe IQ. 300 IQ. Evet bakalım kim kazanmış? Çok çekişmeli bir yarışmaydı. Ve kazanan Kuzi! Kuzi Gang! Kuzi Gang!
Bizi yoktu amına koyayım.
Kuzi Gang kazanan. Helal. Haydi bakalım, dans etmeyen kalmazsa. Bak.
Bu şarkı tüm seven.
Bak işte. Özlendi ha inceden de.
Ben seviyorum. Teşekkürler.
Hani bakalım. Vallahi Keno da inceden bir ince böyle bir mınık. Bir pıttık böyle ya. Bir mıttık.
Giydim sarı.
Kemal ayakkabısının sonuncu olur gibi.
You're gonna explode yourself, little frog. So sticky. Froggy. Little legs.
Ali. Abu. Ali'ye bakın hele. Oğlum ben bunu bir yerden tanıyorum lan. Kuzenin kızı hali bir yerden tanıdık geldi lan bana. Bu klavyenin anasını siken kim?
Pardon.
Ne yapıyorsun sen?
Bro,
Bro dedik ya WoW'dayız diye ya.
Whirlwind atıyorum da sürekli kanka.
Akademide var mı bunun aynısı? <laughs> Akademide bir yayıncıya mı benziyor?
Kemal rahatsız oluyorsan kapatayım.
Kanka rahatsız olmak ya da olmamak.
O zaman sus.
Marmara Denizi'nde görülen müsilaj komplo teorilerini de beraberinde getirdi.
Yine ne oldu ya?
Adli bilimcilerden sabotaj olabilir
Yapmayın oğlum. Millet sonra bak gerçeği alıyor baba. Gerçekten sonra çıkıyoruz. Vallahi yapmayın ya.
açıklaması geldi.
Bunu bilimsel olarak okuyamadığım için bilimsel olarak bunu nasıl çalıştığını bilmediğim için ben arayayım dedim.
Yani Bunu temizlemek amaçlı alırız, anladın mı yani?
Bunu bize alacaksın, bunu müsil temizlemek için alacağız bunu, müsili.
Ben de
Müsil değil. Neydi lan o müsil?
Beni bu arada sarar ha altın
İnternet kafe
Müsil başka bir şey miydi lan?
altın.
Sen şey diyorsun.
Müsilaj pardon. Şu her şey birbirine karıştı.
Müsil neydi amına koyayım?
Biz kesin var ya haberdeyiz ya.
İnternet kafe mi ayarladın?
Ha, internet kafe ayarladım.
Ne internet kafesi lan?
Çekmediğim şey. Kemal müthiş bir gün geçirmeye hazır mısın Erik Dalı'yla?
Sen bilmiyor musun?
Hayırdır inşallah amına koyayım.
Sen sana söylemedik mi biz?
Bak Ali anlat. Ali anlat.
Ben kanka ama şimdi şöyle.
Anlatın olayı babako.
Ben bir tane internet kafeci tanıdığım vardı benim, tamam mı?
Ha.
Konuştum.